Hepinize selamlar dostlarım. Uzun aradan sonra artık yeni bir eğitim videosu atıyorum. İnternet hızlandırma çekiyorum şu anda. E, videonun girişini yapmak istedim bu şekilde. iki bin yirmi birin ilk internet hızlandırma videosu, yani ilk eğitim videosu internet hızlandırma ile açmış olacağız. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz. Hemen uzatmadan videomuza geçelim. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere bazı izleyiciler videolarımı izlemesine rağmen hala kanala abone olmamış. Videolarımı izlediğiniz halde hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet, ilk olarak benim verdiğim klasöre giriyorsunuz ve burada gpedit nokta M S C hatası alanlar için burada iki tane şey var. otuz iki bit için bunu, altmış dört bit için bunu kuruyorsunuz. Eğer herhangi birini bilmiyorsanız ilk önce otuz iki biti kurun. Ee, diyelim ki düzeldiyse şu, yani şurası düzeliyorsa, yani açılıyorsa bu sizde, bu şekilde açalım hemen. Burası açılıyorsa otuz iki biti kurunca sıkıntı yok. Diyelim ki otuz iki biti kurdunuz, açılmadı, altmış dört biti kurun. Eğer yine de açılmıyorsa bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekebilir bunu yapmak için. Şimdi bunun hatasını düzelttiğinizi varsayarak hemen e, arama yerine gelip gpedit nokta M S C yazıyorsunuz bu şekilde ve buna giriyorsunuz. Buradan ilk yapacağınız işlem şu. E, buradan bilgisayar yapılandırmasının altından yönetim şablonlarına geliyorsunuz. Buradan sağ taraftan A'ya basıyorsunuz ve aşağı inip Q O S paket zamanlayıcısına giriyorsunuz. Ve buraya girdiğinizde ayrılabilir bant genişliğinin sınırlı var. Bunu iki kere tıklıyorsunuz ve buradan bunu etkin yapıp burada sizde seksen yazıyordur manuel olarak. Buradaki sekseni silip sıfır yazıyorsunuz ve uygula deyip tamam diyorsunuz. Bu şekilde bant genişliğini sınırını kaldırıyorsunuz ki daha yüksek yani hızlara çıkabilirsiniz. Benim verdiğim klasöre giriyorsunuz. Burada programlar klasörü var. Bunun içine giriyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi bu şekilde programlar var. İlk önce şu M S I Util versiyon üçü açalım. Sağ tık yönetici olarak çalıştırıyorsunuz bu arada. Hemen açalım. Evet, açtığınızda burada Internet Connection, yani Ethernet Connection var gördüğünüz üzere. Bu Ethernet Connection'ı buradan işaretleyip şuna işaret atıp şunu high yapıyorsunuz. Bu sizin yani farklı olabilir. Kendi Ethernet'inizi, Ethernet Connection'ınızı bulmanız lazım buradan. Ben bu olduğu için buldum ve işaret atıp high yapıyorum. Apply diyorum bu şekilde. Ee, daha yüksek öncelik vermiş oluyorum kendi e, Ethernet Connection'ıma. O yüzden siz de yapabilirsiniz o şekilde. Bunu kapatalım. Diğer programa geçelim. Spybot Anti-Beacon'a geçelim hemen. Bu şekilde iki kere tıklayarak OK. Bunları seçip next next diyerek kurabilirsin. Buna da finish diyoruz hemen. Evet, bu şekilde karşıma geldi. Şimdi burada gördüğünüz üzere ben bunların hepsini all blocked yapmışım. Sizde all blocked olmayabilir. Bakın şu üstteki all blocked olmamış bu arada. altmış bir tane e, ayardan sadece on dokuz tanesini e, yapmışım. Yani full protection, yani tamamen optimize etmiş on dokuz tanesini. Diğer kalanların optimize olmadığı için buradan Immunize'a basıyorsunuz. Buna bastığınızda bakın full protection in place diyor. Bu şekilde yeşil olduysa sıkıntı yok. Optional bölümüne giriyoruz bu sefer. Bunu yapmakla bitmiyor. Buradan apply ile hepsini bakın şöyle apply yapıyoruz. İnelim aşağıya. Var mı? Şu var apply. Evet, bu şekilde hepsini apply yaptık ve gördüğünüz gibi hepsi şu an sıkıntı yok. Eğer geri almak istiyorsanız undo'ya basarak geri alabilirsiniz. Buradan farklı yapacağınız bir ayar yok. Bu şekilde yaptıktan sonra E, Close'a basarak kapatabilirsiniz. Şimdi T C P Optimizer'a gelin. Buna sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Bekliyorsunuz açılmasını ve açılıyor bu şekilde. Evet, açıldığında sağ alttan Custom'a tıklayacağız. Tabi siz ben size bakın şu ayarı vereceğim için, settings'i vereceğim için Custom'a tıklamanıza gerek, yani tıklasanız da şuradan sol üstten File'a geleceksiniz. Import bölümüne geldiğinizde buradan e, bulacaksınız orayı. Programları seçtim. Settings by Duex'i seçtim. Aç diyorum ve bu şekilde import olarak seçili gördüğünüz gibi burada. Benim yani bunun içinde kaydettiğim ayarlar bu şekilde buraya uygulanıyor. Şimdi burada yapacağınız işlem bir tek şu, e, bunu ayarlıyorsunuz. Burada elli megabit olduğu için benim internet hızım elli megabit yaptım ben. Bunun hızını da nereden ölçü-, ölçeceğinizi bilmiyorsanız, e, speedtest nokta net'ten ölçebilirsiniz. Şimdi bunların işareti varsa işa-, ikisinin de işaretini kaldırın bu arada. Import yaptık. Hızımızı da ayarladık. Sonra Apply Changes diyoruz. Buradan backup'a basarsanız bu bunları bu ayarları yapmadan önceki kendi ayarlarınız, e, kaydeder buraya. Backup, hemen backup olsun diyorum ben, bu şekilde kaydediyorum. Burada bakın first backup olarak var zaten. Şöyle bir soru soruyor burada, yeniden başlatılsın mı diyor. Ben yeniden başlatmak istemediğim için, videoda olduğum için başlatmayacağım. Siz başlatabilirsiniz. Ben hayır'a basıyorum. Ve eğer bir sorun oluşursa bir, bir daha T C P Optimizer'ı açıp hemen şöyle göstereyim kısaca. Buradan File'dan import, e, import bölümüne geliyorsunuz. Buradan şu first backup, yani deminki, hatta şu da olabilir. İşte şunların ikisinden birisi. Hatta ikisini de yapabilirsiniz. Fark etmez. Büyük ihtimalle budur ama. Çünkü tarihi falan atmış buraya. Bu şekilde bunu seçip aç diyerek apply changes yaparak yani kendi ayarlarınıza geri dönebilirsiniz. Benim verdiğim klasörün içine girdiğinizde regedit klasörünün içinde bu şekilde iki tane regedit var. Bunları basit şekilde kurabilirsiniz. Şöyle hemen iki kere tıklayıp evet tamam diyerek, bunu da aynı şekilde evet tamam diyerek kurabilirsiniz. Bunlar, e, regedit'ten internetinizi az da olsa optimize eden ayarlar. Bu şekilde yaparak optimize edebilirsiniz. Evet, geldik scriptler klasörüne. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde scriptler var, yani bat dosyaları var. Bunları çalıştırmak için, yani tam olarak çalışması için sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Buna da aynı şekilde yönetici olarak çalıştır. Bekliyorsunuz böyle. Böyle eğer bu şekilde bir hata veriyorsa şu şekilde iki kere tıklayarak çalıştırın. Hani yönetici olarak çalışmıyorsa bu şekilde bekliyorsunuz bunu da. Bu şekilde internetiniz kopabilir ve bu şekilde D N S resetleme yapıldı. Çıkış için herhangi bir tuşa basın diyor. Bir tuşa basarak kapatabilirsiniz. İnternet hızlandırmaya gelip sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Bu şekilde T C P optimizasyonu da yapıyorsunuz. Ve, e, bildiğiniz üzere hani videonun başında yedek almanız gerekiyor. Zaten sorumluluk kabul etmedim biliyorsunuz. Şurada da kesinlikle oku bölümünde de belirttiğim gibi ve videonun açıklamasında da belirtiyorum. E, yani kesinlikle sorumluluk kabul etmiyorum ama bunları yaptığınızda çok sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Videonun başında da yedek aldıysanız geri döndürebilirsiniz ayarlarınızı bu arada. Bu şekilde de optimize edebilirsiniz. Evet, geldik şimdi bir diğer ayara. Şu internet bağlantısı sağ taraf, sağ alt taraftaki internet bağlantısına sağ tık ağ ve internet ayarları öğesini açına tıklıyorsunuz. Burası açıldığında bağdaştırıcı seçeneklerini değiştire tıklıyorsunuz buradan ve bu açılan pencerede Ethernet'inizi buluyorsunuz. Benim bu olduğu için ben buna sağ tık özellikler diyorum. Şimdi burada yapacağınız işlem.
Bakın burada bunların hepsi tikli olabilir, şunların bazıları. Ben bunların hepsini kaldırdım. Bir tek bu işaretliydi bende. Şimdi exit lag indirdiğim için exit lag var burada. Yani sizde exit lag yoksa burada bu da olmayacak. Yani bir tek bu işaretli olacak. Her neyse, o şekilde işaretliyorsunuz. Şimdi buranın burada bir ayar var. Şimdi bunu hemen açalım bu şekilde. Şimdi buradan şu aşağıdaki D N S sunucusunu kullan diyorsunuz ve buraya bakın, ben ekranın bir tarafını sağ ya da sol tarafını bir yere koyarım bunu. Şimdi ilk önce Cloudflare'ın, e, D N S ayarı var. O da bu. Yani şu an en hızlı olarak bu gözüküyor internette araştırdığınız zaman ama bazılarında ters tepki yapabiliyor. Bende de aynı şekilde ters tepki yaptığı için ben bunu kullanmıyorum. Bende daha kötü oldu. Ve ikinci olarak şu var. Zaten ekranda görüyorsunuz bunları, deneyebilirsiniz. Ee, hemen şöyle sıfır üç, bu da iki yüz dokuz iki yüz kırk dört sıfır dört bu şekilde, ikincisi de bu. Üçüncüsünü çok yani yazmaya gerek yok. Zaten görüyorsunuz ekranda. Ve son olan benim de kullandığım olan Google'ın D N S ayarı. Benim nedense bunda daha düşük ping çıktı. Yani şöyle kontrol ettim onu da, hemen C M D diyorum. C M D'ye geldiğimde şuraya ping sekiz nokta sekiz nokta sekiz diyerek bu şekilde bekliyorum. Ve burada average ping'e baktım, yirmi dört, yani en düşük bunda olduğu için bunu seçtim. Ama hani siz buraya bakmadan yapın. Çünkü buraya bazen hani buradaki istatistiklere göre hani düşük çıksa bile, mesela ben bir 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 yapayım hemen şöyle. Bu şekilde bakın burada düşük çıkabilir her an. Bakın on yedi M S çıkıyor ama hani average olarak on yedi M S daha düşük çıkıyor. Ama maalesef ki bende bir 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 çok kötü bir hani yavaşlığa sebep oldu. O yüzden kullanmıyorum. Yani buraya çok aldanmayın. O yüzden kendiniz deneyin. Mesela deneyin bir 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 Cloudflare'ın yapın ilk önce. Baktınız, beğendiniz, hani sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde akıyor internetiniz. O şekilde kullanırsınız. Ben şu an bunu kullanıyorum. Bu şekilde daha iyi oluyor. Bu arada Exit Lag programını da göstereceğim birazdan. Kesinlikle kullanmanızı öneririm. Ping düşürmek istiyorsanız, daha düşük pingle gecikmesiz bir oyun oynamak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Evet, daha farklı bir ayar. Buraya gelip yapılandır diyorsunuz ve evet diyorsunuz. Şimdi burası açıldığında şurada güç yönetimine geliyorsunuz. Bu sizde böyle bu şekilde bunların ikisi işaretlidir. Bunların işaretini kaldırıyorsunuz. Şimdi bu şekilde güç tasarrufunu azaltarak daha iyi oluyor. Evet, şimdi buraya gelelim gelişmiş bölümünde. Burada enerji Ethernet'i off yapıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Wait for link. Bunu off yapıyorsunuz. Ve Ultra Low Power Mode. Bu sizde Green Internet olarak gözüküyor olabilir. Bunu da disabled yapıyorsunuz bu şekilde. Bu off zaten. Bu sizde Green Internet oluyor yani olarak gözüküyor olabilir. O yüzden ona göre dikkat edin. Disabled yaptım ben bu şekilde. Siz de ona göre disabled yapın ve tamam diyerek ayarları kaydediyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Evet, şimdi gelelim ping düşüren bir program tanıtacağım sizlere. Yani kesinlikle sponsorlukla alakalı bir şey değil. Kendi kullandığım bir program. Eğer e, hani Türkiye serverında oynuyorsanız buna gerek yok. Çünkü Türkiye serverı yok bu e, şeyin içinde. Hemen göstereyim. Mesela şuraya arama yerine C S G O yazıyorum. Mesela C S G O geldi burada, bu şekilde seçtim ve şu an kırmızı, bakın şunu işaret attığım zaman açık oluyor. Hemen Yani şu şekilde. Şimdi bakın burada e, bu şekilde şeyler var. Şimdi benim en düşük Frankfurt'ta aldığım için mesela hemen bulalım. sıfır birde elli iki M S. Bakın Frankfurt bir, Frankfurt ikide elli üç M S, Frankfurt dörtte de elli üç M S. Aynı şekilde hatta kırk sekiz, üçte daha düşük oluyor. kırk dokuz kırk sekiz arası gördüğünüz gibi. üç en düşük olduğu için bu şekilde işaretliyorum. Herhangi bir farklı bir şey yapmıyorum, değiştirmiyorum. Apply Routes diyorum ve bu şekilde bu kırmızı olduğu sürece C S G O'ya her girdiğimde exit lag çalışacak ve exit lag ona göre, e, bu ping değerlerini kırk dokuz M S, yani bunun daha düşüğü de olabilir. Şu an bu tamamen tahmini. Daha yüksek de ol-, olabilir, daha düşük de olabilir. Genelde yüksek çıkmıyor ama kırk dokuzdan. Yani ona göre ve C S G O'nun içinden de ayar yapmanız lazım aynı şekilde. Yani C S G O'yu biliyorsunuz, kabul edilebilir en yüksek ping değeri gibi bir şey var. Oradan da bu elli gibi bir şey seçerseniz ya da işte elli beş falan seçerseniz en fazla o şekilde bir sunucu bulur size. Evet, şimdi bir de bunun şurada tools ayarı var. Şimdi bakın. Bu arada bunun F P S boost ayarı da var. Burada bakın ben bunların hepsini açtım. Bu şekilde şu gördüğünüz ayarların. Şu Windows açıldığı zaman, yani bilgisayar açıldığı gibi açılması için bu, e, daha doğrusu bu da aynı şekilde minimize diyor. Yani bunu alta attığım zaman şuraya geliyor. Şu alt tarafa geliyor. Burada herhangi bir bildirim göster, e, bildirimleri göster diyor. Burada enable high D P I scaling. Ya bunlar önemli şeyler. O yüzden bakın hatta bu şekilde diyor. Bunu da high yapıyorum. Bunu da bu kalsın. Yani bunu çok ellememize gerek yok. Yani bunları böyle değiştirirseniz çok kötü bir optimizasyon oluyor. Real time ve Smart Optimization'ın ikisini de açmanızı öneririm kesinlikle. Daha iyi F P S, yani F P S diyorum, daha iyi pinginizi optimize ediyorlar. Ve F P S Boost'a gelelim. Şimdi bakın bunların hepsini açarsanız ne olur? F P S'iniz boostlanır. Gerçekten hem ping hem F P S açısından gayet güzel bir program. Yani F P S sıkıntınız da varsa bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer çok pahalıysa sizin için fiyat, tabii ki kendi bileceğiniz iş ama üç günlük bir deneme sürümü var. üç günlük deneme sürümünü deneyerek alabilirsiniz. Hiç daha önce kullandım, kullanmadıysanız. Burada herhangi bir şey değiştirmedim. Yani bunlar hepsi açık olsun. Çünkü, e, genelde bunların birini kapatınca bazen hata verme ihtimali oluyor. O yüzden açın diyorum bunları size. Ve bu şey optimization'ı high yapın ki daha iyi optimize olsun bu şekilde. Eğer geri döndürmek isterseniz buna basarak geri döndürebilirsiniz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Daha farklı bir şey zaten diğer ayarları gösterdim. Home menüsüne geldiğiniz zaman da bu şekilde burayı görüyorsunuz. Ben Fortnite artık oynamadığım için, yani denemiştim Fortnite. Şimdi mesela buradan bakalım hemen. Ee, Frankfurt'u bulalım. Frankfurt bir elli iki, iki elli üç, ee, üçe bakalım kırk dokuz, dörde bakalım elli üç. Evet, en düşük yine ü-, Frankfurt üç olduğu için bunu seçiyorum. Yani kırk dokuz elli M S arası geziniyor. Daha da düşük olabilir. Yani bu şunları değiştirmenizi çok fazla yok. Yani yine değiştirebilirsiniz. Mesela şunu sıfır yaparsanız ne olur? Bu şekilde olur. Daha düşük M S mi alırsınız bilmiyorum ama hani çok ellememe taraftarındayım. O yüzden bu şekilde Apply Routes derseniz bakın bu da kırmızı yanıyor. İkisi de kırmızı. Yani girdiğin zaman Fortnite'a çalışacak bu program. Arka tarafta şu şekilde açık olacağı için, şu şeyi açtığımız için.
Şu ayarla birlikte şu Minimize Exit Lag System Tray on Close açtığımız için e, o şekilde çalışacak. Yani böyle bir programdı. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Kullanımı basit zaten. Dediğim gibi Tools bölümü, F P S Boost bölümü falan var. General bölümü var. Bu şekilde ayar çekebilirsiniz. İsterseniz kullanın. Açıklama kısmına linki vereceğim. Oradan kayıt olursanız çok sevinirim eğer e, almak isterseniz programı. Geldik videomuzun sonuna. Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra hala bilgisayarınızı yeniden başlatmadıysanız bilgisayarınızı kesinlikle yeniden başlatın. Çünkü ayarların hepsi bilgisayarınız, yani bilgisayarınızı yeniden başlattığınız zaman kaydoluyor. Eğer videomu beğendiyseniz kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.